Bu parçaya göre Profesör Edward Frankel'in kitabının elde ettiği başarının nedeni aşağıdakilerin hangisidir? Matematik profesörü Edward Frankel'in son kitabı Aşk ve Matematik en çok satanlar listesine girip on dört dilde yayımlandı. Çeşitli kurumlar tarafından bu alanda yazılmış en iyi kitap seçildi ve pek çok ödüle layık görüldü. Peki kitabın bu kadar çok tanınmasını sağlayan nedir? Frankel'in aşk ile hizmet etme amacı. Gelin onu dinleyelim. Aşk sadece iki insan arasında yaşanmaz. Sonuna kadar sadık kaldığınız, yürekten bağlandığınız her şey aşka dönüşür. Doğa aşkı, sanat aşkı, matematik aşkı. Matematiğin derinlerine indikçe ilgim artıyor. Daha çok öğrenmek istiyordum. Aşık olduğunuzda da böyle hissedersiniz. İnsanlığa matematik sevdirmek istemesi, matematik öğretimiyle ilgili yeni fikirler ortaya atması, matematiğin sanatsal yönünü ortaya çıkarması, bu alanda ciddi bir boşluğun olması, yaptığı işe tutkuyla bağlanması, aşk ile hizmet etmesi yani tutkuyla bağlanmasıdır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense, ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Bir yazarın okunurluğunun biraz da onun gizeminde yattığını söylesem bana katılır mısınız bilmem. Hemen her yerde ortaya çıkıp kendini, düşüncelerini, dahası kitabını anlatan bir yazar, evet gündemde kalıyor. Böylece kitabın tanıtımını da yapıyor, hatta onun daha çok insana ulaşmasını sağlıyor ama bir yandan da eserini tüketiyor. Artık biz onun nasıl söylediğine değil, neler söylediğine bakmaya başlıyoruz. Oysa edebiyat temelde bir yazarın ne söylediğinden çok nasıl söylediğini önemser. Edebiyatın temel ögesi dildir. Fakat bu dil o yüzeysel tanımla insanlar arasında iletişimi sağlayan vasıta değildir yalnızca. Edebiyatın yaslandığı dil bir varlık alanıdır. Yazarın kendisini gerçekleştirdiği evrendir. Yazarın kitabın tanıtımını yapması, eserini tüketmesi ve bizim artık onun neler söylediğine bakmamızı anlatıyor. Daha sonra ise edebiyatın temel ögesi olan dile geçiş yapmıştır ve edebiyatın dille arasındaki ilişkiyi beşten itibaren anlatır. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır.
Bu dizelerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Her şey sevebilmek için. İnsanın en büyük mücadele gücüdür sevgi. İnsan sevdiği oranda mutludur ve mutlu olduğunda da güçlüdür. Başkaları olmaksızın dünya hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü her şey anlam kazanır insanla. Güzel bir doğa manzarası tek başına da olsa güzeldir. Ama bu güzellik ne kadar sürer? Sadece sürer. Peki bu manzarayı paylaşacak bir insan olursa ne kadar sürer bu güzellik? Belki bir ömür. Her insanı dış dünyanın kötülüklerine karşı koruyan vardır bir sevgi zinciri. Bu zincirin halkalarını aile, sevgi ve oluşturur arkadaşları. Hiçbirinin sevgisi tutmaz diğerinin yerini. Sevginin pek çok çeşidinin olduğuna, aile sevgisi, sevgiliye karşı duyulan sevgi, arkadaş sevgisi, güzelliklerin paylaşıldıkça kalıcı hale geldiği, güzel bir doğa manzarası ne kadar sürebilir eğer onu paylaşırsan bir ömür sürer diyor. Her insanın sevilmeye değer olduğuna, insanın mutluluğunun sevgiden geçtiğine, sevdiği oranda mutludur demiş. Sevginin insanlara güç verdiğine, sevdiği oranda mutlu, mutlu olduğunda da güçlüdür. Ama her insan sevilmeye değer diye bir cümle geçmiyor. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sabah saatlerinde böcekler bile daha hamarat ve daha neşeli öterlerdi. Ve biz Ağustos böceklerinin ne dediklerini anlardık. Büyükler bunu duymasalar ve gülerek inkar etseler de biz onların söylediklerini sanki duymuyor muyduk? Ağustos böcekleri hep bir ağızdan aynı sözleri tekrar ederlerdi. Karıncacık bana kaba etli dedi, dedi, dedi. Çamlıca'nın sakin zamanları bu seslerle dolardı. Ağustos böcekleri bu parıltılı altın sesleriyle geçen bu nazlı saatleri güya örer, işler ve onları hafızalara, ruhlara iliştirir, dikerdi. Öyle ki biz bu yaşadığımızı sonu gelmeyecek zamanlar sanırdık. Kelime tekrarlarına yer verilmiştir. Dedi, dedi, dedi derken kelimeler tekrarlanmıştır. Karşılaştırmadan faydalanılmıştır. Daha hamarat, daha neşeli olması diğer günlerle kıyaslamasıdır. İnsan dışı varlıklar kişileştirilmiştir.
Ağustos böceklerinin ne dediklerini anlardık. Ağustos böcekleri konuşamaz. Konuşmak insana ait bir özelliktir. İnsan dışı varlığa aktarılmıştır. Kişileştirme yapılmıştır. Doğrudan anlatımlı cümle vardır. Doğrudan anlatım direkt Ağustos böceklerinin buradaki sözünü vermiş. Doğrudan anlatımlı bir cümledir ama bir kavramın tanımı yapılmadığı için tanımlama yoktur ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Oysa bunun hiç de böyle olmadığını gerçek sanat yapıtları açık olarak gösteriyor. Eğer sanat yapıtının değeri konusundan gelseydi, Nabi'nin Hayriyesi veya Sully Prudhomme'un Mutluluk şiiri en büyük yapıtlardan sayılırdı. Yani aslında burada dediği şey şu, sanat yapıtının değeri konusundan gelmez. Sanat yapıtının değeri onun konusunun yeniliğinden, zenginliğinden gelmektedir diyenler var. Halbuki bu öyle değildir. Eğer öyle olsaydı Nabi'nin Hayriyesi, Sully Prudhomme'un Mutluluk şiiri en büyük yapıtlardan sayılırdı. Çünkü onların konuları çok iyi. Halbuki böyle söyleyenler yanılıyorlar diyor. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada çocuk edebiyatı ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Yapılan araştırmalar göstermiştir ki çocuk edebiyatı bütün dünyada oluşum halinde bir edebiyat yönelişidir ve yüzyılı aşkın bir süredir gündemde kalmayı başarmıştır. Çocuk klasiklerinin çocuklar tarafından keşfedilmesinin ardından çocuklar için kitapların yazılmaya başlanmasıyla yeni bir döneme geçilmiştir. Çocukluk çağlarına uygun bir edebiyat yapılması düşüncesi bu alandaki gelişmelere yeni boyutlar kazandırmıştır. Dünyada meydana gelen bu gelişmeler Türkiye'de de görülmüştür. Çocukların beğenisinin göz önünde bulundurulduğuna, evet aslında çocukları keşfediyorlar değil mi? Onlara uygun bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışmışlar. Çocuk klasiklerinin çocuklar tarafından keşfedilmesi. Dünyanın çeşitli ülkelerinde önemsendiğine, dünyada meydana gelmiştir bu gelişmeler, daha sonra Türkiye'de de görülmüştür. Ülkemizde de bu konuda çeşitli gelişmelerin görüldüğüne, evet daha sonra Türkiye'de görülmüş.
Bu alanda klasik sayılabilecek eserlerin ortaya çıktığına, çocuk klasiklerinin dedi. Evet, klasikler de ortaya çıkmış ama çocuklar arasında daha çok macera türündeki eserlerin ilgi gördüğüne ulaşamayız. Çünkü macera türü, tarih türü gibi herhangi bir kategoride ayırmamıştır. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadan popüler kültürle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılır? Popüler kültür tüketileni anlatmak için kitle kültürü de en çok kullanılanı, izleneni, dinleneni, okunanı, seyredileni anlatmak için kullanılan bir ifadedir. Popüler kültür kullanıcıyı, özellikle gençleri özgürlük yalanlarıyla beslemektedir. Böylece kitle üretimi yapan bu endüstriyel yapıya uygun insan tipinin oluşmasını sağlamaktadır. Popüler kültürün ürünlerinin gündemde kalmasını sağlayan şey sürekli tekrarlanıyor olması. Yani popüler kültür mekanik ve elektronik çoğaltmayla niceliksel fazlalığın ve niteliksel yoksunluğun kültürüdür. Popüler kültür ürünlerinin hedef kitlesinin sadece gençler olduğuna, özellikle gençleri etkiliyor ama sadece gençler diyemeyiz. Popüler kültürün özellikle gençlerin dünyaya daha özgür bakmalarını sağladığına, daha özgür bakmıyor, özgürlük yalanlarıyla besliyor tam tersine. Popüler kültürün niteliksiz ürünler ortaya koyarken bunları tüketecek kitleyi de yine kendisinin oluşturduğuna, evet aslında bunu kendisi yapıyor ve niteliksel yoksunluktan besleniyor. Niceliksel fazlalık, niteliksel yoksunluktur aslında. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.